Çeşitli temaslarda bulunmak üzere Düzce'ye gelen Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Düzce Üniversitesi'nin 2025-2026 akademik yılı açılış töreninin ardından iş insanlarıyla bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, programda yaptığı açıklamada iş dünyasının sorunlarını tespit edip dinamik politika üretim yolunu geliştirdiklerini ifade ederek bir taraftan para politikaları, bir taraftan maliye politikaları, diğer taraftan mali dönüşümler var. Orta vadeli programımızın ana çerçevesi bütüncül bir çerçeve. Bu üç ayağı da içeren bütüncül bir stratejimiz var. Temel amacımız ise enflasyonu aşağı çekmek, giderek tek haneli rakamlara doğru taşımak, bunu yaparken büyümemizi, istihdamımızı devam ettirmek dedi.
Diğerleri
Sayın Cumhurbaşkanı Vekilimize tekrar vilayetimize hoş geldiniz diyerek hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
bütüncül bir çerçeve. Bir taraftan para politikaları var, bir taraftan maliye politikaları, diğer taraftan yapısal dönüşümler. Bu üç ayağı da içeren bütüncül bir stratejimiz var. Temel amacımız ise enflasyonu aşağıya çekmek, giderek tek haneli rakamlara doğru taşımak. Bunu yaparken büyümemizi, istihdamımızı belli bir seviyede devam ettirmek, bir yandan da ülkemizin yaşadığı en büyük deprem afetinin yaralarını sarmak ve en nihayetinde de bütün bunları niçin yapıyoruz? İnsan için yapıyoruz. İnsanımızın, toplumumuzun sosyal refahını kalıcı bir şekilde arttırmak. Zor bir dönemdeyiz. Dünyanın gerçekten zorlu bir dönemi, bir değişim, dönüşüm yaşadığı bir dönem. Aynı zamanda belirsizliklerin çok çok yükseldiği bir dönem. Bunu ölçüyorlar biliyorsunuz. Küresel belirsizlik endeksi diye bir şey var. Şu anda hakikaten çok yüksek seviyelerde. Bir taraftan tarife savaşları, bir taraftan jeopolitik gerginlikler. Böyle bir dünyadayız. Bir geçiş sürecinde eski dünya artık geride kalıyor. Kurallara dayalı daha serbest bir dünya düzeni diyelim, ciddi anlamda darbe yemiş durumda ve yeni bir dünya şekilleniyor. Bu da belirsizlikleri arttırıyor. Bir taraftan da böyle dönemler doğru politika izleyenler için fırsat dönemleridir. Dünyadaki ülkeler arası hiyerarşi, ekonomik hiyerarşi diyelim, normal zamanlarda çok değişmez. Ancak bu tür dönemlerde, bu tür belirsizlik ortamlarında doğru hareket edenler dünya ekonomik hiyerarşisindeki yerlerini de daha yukarıya taşıyabilirler. Kolay bir şey değil söylediğim. Son 22 yılda dünya ekonomisi yıllık ortalama 3,5 büyümüş.
3.5. Türkiye ekonomisi ise 5.4 büyüme kaydetmiş. Yani dünya ekonomisine göre her yıl 1.9 puan daha yüksek bir büyüme kaydetmişiz. Bu bir yıl için çok önemli değil diyebilirsiniz. Ama 22 yıl boyunca her yıl, her yıl, her yıl bunu gerçekleştirmek öyle kolay bir iş değil ve çok çok önemli. İşte bu ülkeler arasındaki farklılık, gelişmişlik farkı da böyle kapanıyor. Siz ileriye giderken diğerleri yerinde durmuyor. Herkes hareket ediyor. Onlardan daha hızlı gitmelisiniz ki bu fark kapansın. Nitekim bugün Türkiye ekonomisi geçen yılki rakamlarla dünyanın nominal dolar bazında 17. büyük ekonomisiyiz. Satın alma gücüne göre 12. büyük ekonomiyiz. 2024 rakamlarını söylüyorum. Geçtiğimiz gün IMF Dünya Ekonomik Görünüm Raporu'nu yayınladı. Oradaki tahminlerin gerçekleşmesi halinde bu yıla ilişkin, 2025 yılına ilişkin tahminlerin gerçekleşmesi halinde dünyanın nominal dolar bazında 16. büyük ekonomisi olacağız. Satın alma gücü paritesine göre de 11. büyük ekonomisi konumuna yükseleceğiz. Avrupa'nın da 4. büyük ekonomisi olacağız. İtalya'yı satın alma gücü paritesine göre geride bırakacağız. Öyle görünüyor IMF'nin son tahminlerinde. Dediğim gibi bunların gerçekleşeceği varsayımıyla tabii ki bunları söylüyorum ama artık yılın bitimine de çok uzun bir süre kalmadı. Türkiye bu anlamda iyi bir yolda. Bu yıl toplam ekonomik büyüklüğümüzün 1,5 trilyon doları aşmasını bekliyoruz. Kişi başına gelirimizin 17 bin doları yine aşmasını bekliyoruz. İhracatımızın 273.8 milyar dolara ulaşmasını, turizm gelirlerimizin 64 milyar dolara yükselmesini bekliyoruz. Bu yıl için hani tahminlerimiz. Bir yandan da cari açık, Türkiye'nin klasik sorunu, bütün iktisat tarihimizde hakikaten bu cari açık meselesi bizim en temel meselemiz. Cari açıkta ciddi bir iyileştirme sağladığımızı ifade edebilirim. Geçen yıl cari açığı 10 milyar dolara kadar düşürdük. Milli gelirin 0.8'ine geldi. Biri bile değil. Bu sene 1.4 civarında bitireceğiz tahminlerimize göre. 2028'lerde de 1.3 civarında, yani çok yönetilebilir bir seviyede kalmaya devam edecek. İstihdamımız yine iyi gidiyor.
2005 yılında ilk ölçmeye başlamışız bugünkü seriyi. 19.4 milyonmuş o tarihlerde. Tüm Türkiye'nin istihdamı bugün 32.6 milyon kişiye yükselmiş durumda ve uzun bir süredir tek haneli rakamlarda işsizliğimiz devam ediyor. Finansal açıdan da bankacılık sistemimizin güçlü olduğunu ifade edebilirim. Sermaye yeterlilik oranları oldukça yüksek. Merkez Bankamız ciddi anlamda bir rezerv biriktirdi bu son dönemlerde ve en son tarihi rekor seviyeler 189,7 milyar dolara kadar yükseldi Merkez Bankamızın rezervleri. Bu da neyi getiriyor? Dış şoklara karşı dayanıklı hale getiriyor ekonomimizi. Ani bir takım hareketlere karşı daha dayanıklı, daha emin hale getirmiş oluyor. Kur korumalı mevduatı artık sonlandırdık diyebiliriz. Çok az bir şey kaldı. TL'ye olan güven artmış durumda. Mevduatlarımızda TL'nin payı yükselmiş durumda. %60'lara yakın ve döviz dolar mevduatının payı gerilemiş durumda. Bunlar da sağlıklı gelişmeler. En önemli meselemiz olan enflasyon konusunda da bir gelişme süreci içindeyiz. Geçen yıldan bu yıla 40 puan civarında bir düşüş var. Geçen yılın ortalarından bugünlere. Bu yıl sonu inşallah Merkez Bankamızın hedef aralığı içinde bir enflasyon olmasını ümit ediyoruz. Düzce en kalabalık metropol şehirlerimizin ortasında ve çok stratejik bir konumda. Erişilebilirliğini de arttırmış durumda çeşitli altyapı yatırımlarıyla. Dolayısıyla çok dinamik, çok önemli bir ilimiz. Bir yandan da çok sektörlü bir vilayetimiz. Tek bir sektör değil, sanayisiyle, turizmiyle, tarımıyla, ticaretiyle çok sektörlü bir vilayetimiz ve Düzce ile Düzce'nin bu üretim gücünü oluşturan iş dünyamızla iftihar ettiğimizi belirtmek istiyorum. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Üniversitedeydik.
Efendim buradayız.